So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Among Us oynayacağız. Şimdi maçımıza geçecek. Arkadaşlar, Brawl Stars TikTok videosu attım. Tamamen onları ben attım. Hiç kimseden almadım. Hiç kimseden almadım. Buna yemin edebilirim. Arkadaşlar, Brawl Stars TikTok videosu gelsin mi? He? Yapak mı? Yapmaya devam edeyim mi? Bunu yorumlara yazın. Bu videoya 5 like istiyorum. Hadi. 5 like çok bir şey değil ki. Hadi 5 like atın be. Hadi. Hadi be. Ne olur. Abone olun. 20 abone yüzümü göster. Ay, soru cevap videosu yapacağım. 10 şerefine bir. Arkadaşlar. Ya ışınlanma gitmişti ama. <laughs> Arkadaşlar ya. Şey yandık sörce. Neyse. Arkadaşlar. PUBG Mobile videosu çekeyim. 25 abonede PUBG Mobile videosu çekmeye devam edeyim. Çekeceğim de. Şimdi şey yapacağım. Şimdi çekmeye başlayayım mı? Onu bir seri yapayım. PUBG Mobile videosu. He? Bunu da yorumlara yazın. Çekeyim mi çekmeyeyim mi? PUBG Mobile videosu. Kanalımda bir defa video var. Arkadaşlar bak, size soru cevap videosunda ha bak, size bir tane soru söyleyeceğim bak. Onu şimdi cevaplayacağım. Yaşın kaç? Arkadaşlar, yaşım videolarda 5-4 yaşındaki çocuk bir çıkıyor olabilir. Ama gerçek yaşım <sighs> 12. 12. Vallahi billahi. Yaşım 12. Ne, ben de anlamıyorum. Bunu çözmeye çalışıyorum. Benim yaşım harbiden 12. Vallahi. En yakın arkadaşım ölsün. Yaşım 12. Neyse arkadaşlar. Maçımızı oyuna odaklanalım artık. Şimdi azıcık oynayacağım. Sizlerle konuşurken konsantre olamadım. Yaşım 12. Ama nedense videolarda sesim doğru düzgün çıkmıyor. Dur lan ben arkadaşlar şu oynayak. Ne bak. Yeni mod. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bu modda bence şu olacak ya. Yakın zamanda bunda da bu da kupa vermemeye başlayacak bana göre. Ben öyle hissediyorum. Babacım mülayim. Ver bizi. Hay Allah cezanızı vermeyel be. Beni tek bıraktınız ya burada. Arkadaşlar ben bunları alabilir miyim ki? Şu Mike şimdi bozuyor. Aga be. Ya benimkiler çabuk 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 öldü ki. Hiç tek tek bulunmadılar. Oğlum oğlum. Bir kişiyi aldım. Ya oğlum. Şş. Şş. Hi. Şeliz bence sen saklan. Ben teke tek oynarmış gibi oynarım. Şeli. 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 Biz kazanıyoruz ki Poco. He. Biz kazanıyoruz.
Sebebini biliyorum. Bu işe gitme. Mal Shelly. Ha diyor, burada ölmemem lazım. Neyse arkadaşlar, şu an beraberiz. Ne kadar da Shelly bizi satsa da. Aferin aferin. Neyse teke tek kaldık. Müziği başlat. Hepsini dans ettir. Zehrimi öldü. Evet arkadaşlar, bu maçı biz kazandık. Yıldız oyuncu da ben oldum. 5 kişi almışım. Arkadaşlar kötü video çekemiyorum ben. Arkadaşlar ben de hadi bir 20 abone yapın be. Soru cevap videosu. Her videomun altına yazın soru videosu. İşte hepsine bakacağım, bütün videolarımı üşenmeden. Bütün yorumlara bakacağım. İstediğiniz şeye bakın. İstediğiniz videoya yazın. Evet arkadaşlar, yeniyoruz şu an. Kazandık bu kısmı. Arkadaşlar biz bu tür kazandık diye artistlenmemek lazım. Her an iş bozulabilir. Arkadaşlar iki defa video iptal ettim biliyor musunuz be? Oğlum ben seni full canlayamam ki. Hayır. Öldü sandım da. Ben şuna bir defa vuram da. Arkadaşlar canım 16 ve bu da gidiyor gidiyor. Lan benim de canım az, vurmak istemiyorum. Arkadaşlar beni zor durumu sokuyorlar. Bir kişi almışım be. Onlara can basmaktan anca bir kişi almışım.
Piper burada iyi gider mi bilmem. Ya oğlum önüme geçmesene Piper. Piper önüme geçme. Git öl. Orada geber. Geber, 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 geber. Heh. Ya oğlum önüme geçme. Geç bir durmayın be. Sinir oluyorum. Lan! Nasıl? Lan saldırsana. Saldırmıyor. Piper yaktın beni Piper. Önüme geçip durmasana be. Vallahi yardım etmeyeceğim. Vallahi yardım etmeyeceğim. Hayır Allah cezanızı versin be. Piper gıcıklığımı önüme geçiyor. İnşallah kaybedersiniz. Neyse arkadaşlar ben bu bölüm kısmını bir kesem. Arkadaşlar kazanıyoruz, kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Bu maçı kazandık bu turu. Arkadaşlar ya bu maçı kazandık ya da kazanamadık. Arkadaşlar ben destekçi olacağım. Kendi adamlarıma cam basacağım. Kendim şuna bir basam. Ben onu aldım, o beni aldı, ben de onu aldım. O şey yapsaydı, o kendine atsaydı şeyi, ultiyi yaşayacaktı. Cam basmayan bir karakter olunca işte zor bunlar ama biz kazandık. Evet arkadaşlar. Bir saniye bekleyin.
And I think I know it too sometimes. Every time and I reaching out for what's mine. God knows, and I think I It too sometimes, every time, and they reaching out for what's mine.
For days.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.
Bugünlük videomuz bu kadardı. Bye. Bye.